Naruto dünyasındaki en güçlü yedi Kage. Bu videoda bunlara bakacağım. Benim için tabii ki de en güçlü Hokage ve Kage olan kişi Uzumaki Naruto. Naruto animede şimdiye kadar var olan en güçlü shinobi ve şu anda ona eşit olan tek kişi Sasuke Uchiha. Naruto Konohagakure'nin yedinci Hokage'sidir ve sadece köyü değil tüm Shinobi dünyasını birçok kez tehlikeden kurtarmıştır. Bu dünya Naruto'nun ekmeğini çok yemiştir ve hala yemektedir. İkinci sırada Minato Namikaze var. Doğal olarak Naruto'nun babası Kakashi'nin öğretmeni dördüncü Hokage ve Jiraiya'nın öğrencisi, ayrıca Rasengan'ın yaratıcısı olan adam. Minato Namikaze muazzam hızı ve çevikliğiyle Sarı Flash olarak biliniyordu. İşaretli kunasını kullanarak uzak mesafelere ışınlanma yeteneğine sahipti. Ayrıca Naruto'nun doğumunda Konoha köyüne saldırıldığında dokuz kuyruk tilki ile savaştı. Minato Sage Mode'a girme, hızını ve gücünü daha da arttırma yeteneğine sahipti.
Cannot fail now. Obito! Get back!
üç numara Hashirama Senju.
And then the Senju clan of the forest, said to rival the Uchiha clan in
Hashirama Senju Konohagakure'nin ilk Hokage'siydi ve şimdiye kadarki en güçlülerinden biriydi. O seçilen ilk Kage'ydi ve bu nedenle birçokları için bir örnek oldu. Hashirama oldukça uzun bir süre rakipsiz kaldı ve hatta serinin sonunda sadece birkaç shinobi onun seviyesini geçmeyi başardı. Sage Mode ve tahta elementi konusundaki hüneri onu şimdiye kadarki en güçlülerden birisi yaptı.
their leader Hashirama Senju was the most powerful ninja of his time.
dört numara Ai. Dördüncü Raikage ve Killer Bee'nin üvey kardeşidir. Ayrıca neredeyse Minato kadar hızlı ve Tsunade kadar güçlü bir adamdır. Gizli Bulut Köyü'nü dördüncü Büyük Shinobi Savaşı'na götürdü ve hatta Shinobi İttifakı'nın komutanı bile yapıldı. Yıldırım salımı tekniği sayesinde muazzam bir güce erişebilir ancak aynı zamanda toprak ve suyu da kullanabiliyor. beş numara Hiruzen Sarutobi. Hiruzen Konoha'nın üçüncü Hokage'siydi ve hayatta olduğu zamanki en güçlü Hokage olarak biliniyordu. Hiruzen var olan jutsuların çoğunu biliyordu. Keskin gözü ve herhangi bir teknik gördüğü gibi anlaması ona profesör unvanını kazandırdı.
見てみろ、あの星たちを。そうさ、この世界は果てしなく広い。
altı numara Mu. Olağanüstü güçlü bir shinobi'ydi ve Onoki'nin ustasıydı. O bir anda her şey atomlarını ayırmasına izin veren ünlü parçacık stili jutsusunun bir kullanıcısıydı. Mu ayrıca vücudunu ikiye ayırma ve tamamen görünmez olma gücüne sahipti. O, Onoki'nin bile yardım almadan başa çıkamayacağı biriydi ve kesinlikle şimdiye kadarki en küçümsenen Kage'lerden biri.
写輪眼の行き着く先はリンネガンでした。
yedi numara Gengetsu Hozuki. Gengetsu Kirigakure'nin ikinci Mizukage'siydi ve aynı zamanda tüm tarihlerin en güçlülerindendi. En göz korkutucu görünümüne sahip olmasa da özellikle Genjutsu teknikleriyle savaşta mutlak bir canavardı. Gengetsu muharebe açısından Mu'ya eşitti. İkisinin savaşırken birbirlerini öldürdüğü biliniyor. Sis Jutsu'sunun ustasıydı ve Mu gibi şimdiye kadarki en küçümsenen Kage'lerden birisiydi.
を倒せ。しかし、なんだ今の攻撃で。
Evet Naruto severler, bugünkü videomuzdan bugünlük bu kadardı. Bir sonraki Naruto veya başka herhangi bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.